Adanalı vatandaşlarımız ve Balcalı çalışanları. Bizler 8 aydır burada maaşlarımızı, geriye dönük olan maaşlarımızı, eksik olanları alamıyoruz.
Ben hasta getirdim zaten.
Çarşamba günden beri burada 3 gündür, pardon bugün 4-5. gündür eylemimizi yapıyoruz. Bize desteklerini sunan Adana Tabip Odası Başkanı Özen Hocama.
Bu en temel hakkınız, haklı ve meşru talebiniz için verdiğiniz bu mücadeleden dolayı da tüm arkadaşlarımı tek tek kutluyorum. Çünkü bu son derece haklı bir taleptir, meşru bir taleptir. Emeğine, alın terine sahip çıkmak da bu dünya yüzündeki en onurlu, en kutsal şeydir. Hepinizi kutluyorum sevgili arkadaşlar. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bu sözleşmeden doğan o geriye dönük ödemelerin zaten 8-9 aydır beklediği için bu enflasyon karşısında en az %50, %60 alım gücünü kaybeden bu geriye dönük ödemelerin bir an önce ödenmesi. Hani demişler ya taksitle diye. Biz bu hastanelerde taksitle çalışmıyoruz. Biz bu hastanelerde 24 saat çalışıyoruz. Üstelik herkesin evde olduğu, hani pandemiyi hatırlayalım. Bütün Türkiye'nin, dünyanın eve kapandığı dönemde bir tek biz bu iş yerlerinde sağlık işçileri olarak 24 saat çalıştık. Günlerce evimize gitmeden çalıştık. Bir hafta 15 gün, 30 gün çalışan arkadaşlarımız oldu. Sağlık işçisinin hakkı ödenmez dediler. Hala ödememeye devam ediyorlar. Asla ama asla buna teslim olmayacağız. O nedenle zaten kaşıkla verilenin kepçeyle geri alındığı adaletsiz vergi sistemiyle şimdiden bu 3 kuruş maaşlarla %35'lik dilime girdiniz hepiniz biliyorum. Kaşıkla verilenin kepçeyle değil artık kazanla alındığı bir süreçte, düzenin bütün çarklarının işçiden alıp patrona vermek için döndüğü bu süreçte emeğimize sahip çıkacağız ve mutlaka bu geriye dönük ödemelerimizi birinci takside yatırılmış arkadaşlarımızdan öğrendiğim kadarıyla taksitle ödenmesini asla kabul etmeyeceğiz. Bugün saat 16'da rektör hocamızla bir görüşmemiz olacak. Öncesinde başhekim hocamızla da sanıyorum bir araya geleceğiz. Ve bu haklı talebimizi mutlaka ama mutlaka en kısa zamanda sonuçlandıracağız.
Balcalı!